Hepinize merhaba. Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size çok kolay ve çok güzel oval lif modelin yapımını göstereceğim. Modelim bu şekilde, yakından bakalım böyle. Çeyizlere yakışacak harika güzel bir model oldu. Yapımı da dediğim gibi çok kolay. Benimle birlikte bir günde örebilirsiniz modeli. Bu şekilde modelim. Farklı renklerle de yapabilirsiniz. Sevdiğiniz renklerle de örebilirsiniz modeli. Evet, modelim böyle. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. 7 numara 1.3 milim tığ kullanıyorum. Siz de herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Tığ numarası önemli değil. Şimdi zincir çekerek başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir yaptım. En alttan ikinci zincire buraya böyle sabitleyerek küçük bir halka oluşturdum. 1, 2 ve 3 zincir yapıyorum. Halkamın boşluğuna ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir yapıyorum. Aynı halkamın boşluğuna tekrar ikili trabzan. Şimdi burası zincirimle birlikte 2 tane oldu. Araya 2 zincir yaptık. Bir tane yaptık. Yanına bir tane daha yapıyorum. 2 oldu. 1, 2 zincir yapıyorum. Halkamın boşluğuna tekrar ikili trabzan. Aynı yere tekrar ikili trabzan. Bu şekilde 1, 2 ve 3 tane oldu. 2 zincir yapıyorum. Halkamın boşluğuna tekrar ikili trabzan yapıyorum. 2 tane. 1, 2, 3, 4 tane ikili trabzanım var. İkişer tane. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi bir zincirle bu şekilde dönüyoruz. Evet, bu şekilde olması gerekiyor. İkişer tane ikili trabzan. Şimdi buraya sabitliyorum. Yine 2, 3 zincir yapıyorum. İkili trabzan yaptım. Zincirimle birlikte 2 tane oldu. Araya 2 zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar yapıyorum.
İkili trabzana böyle devam ediyoruz. İkişer tane. Araya bir veya iki zincir yapalım. Şimdi buradaki ortadaki yere fıstık yapacağız. Kapatıyorum. Araya bir zincir yapıyorum. Eliniz sıkıysa iki de yapabilirsiniz. Şimdi yine buradaki ikili trabzanlara devam ediyoruz. Aralarda iki zincir var. 1 2. Bir zincir, tekrar dönüyorum. Buradaki yere sabitliyorum. Tekrar 3 zincir yapıyorum. İkili trabzan yaptım. Arada 2 zincir var. Aynı yere tekrar 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Araya bir veya 2 zincir yapıyoruz. Buradaki sağa ve sola birer tane yapacağız. Fıstık yapacağız. Bu şekilde kapatıyorum. Dilerseniz 2 zincir yapabilirsiniz. Bir zincir yaptım. Yine buradaki boşluğa geçiyorum. Evet, buraya da geçtim. 2'ye yükseldi fıstık sayısı. Bir zincir yapıyorum. Buraya geldim. İkili trabzan. 1 ve 2 tane. Yine 2 zincir yapıyoruz. Aynı yere tekrar 1 ve 2 tane. Bir zincir yapıyorum. Tekrar modeli çeviriyorum. Bu şekilde devam edecek. Yine buraya sabitliyorum. 3 zincir yapıyorum. Buraya tekrar ikili trabzan. Arada 2 zincir var. Aynı yere tekrar 2 tane ikili trabzan. Bir zincir yapıyorum. İlmek aldım. Buradaki zincir boşluğuna fıstık yapıyorum ve kapatıyorum. Bir zincir, buraya geçtim. Zincir boşluklarına birer tane yapıyoruz ve kapatıyorum. Yine bir zincir yaptım. Son zincir boşluğuna geldim. Buraya da fıstık yapıyoruz.
Kapatıyoruz. Evet, bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Bir zincir yaptım. Yine buradaki trabzanlara devam ediyoruz. 1 2 zincir, aynı yere tekrar yapıyorum. Evet, modelimiz bu şekilde örülmeye devam edecek. Bir zincir buraya sabitliyorum. 3 zincir yapıyoruz. Buraya tekrar ikili trabzan, 2 zincir, aynı yere tekrar ikili trabzan. Her sırada fıstık sayısı bir tane artmış olacak. Bir zincir yapıyorum. Buraya fıstık yapıyorum. Bir zincir. Sıradaki zincir boşluğuna tekrar fıstık yapıyoruz. Yine bir zincir. Aynı işlemleri yapıyoruz. Son zincir boşluğuna geldim. Evet, bu şekilde devam edecek. Fıstıkların sayısı artacak. Her sırada bir tane. Şimdi bir zincir yaptım. İkili trabzanlara devam ediyorum. Evet, bir zincirle tekrar dönüyoruz. Bu şekilde modelimizi örmeye devam edelim. Fıstıkların sayısı her sırada bir tane artacak. Bu şekilde. Evet, ben bu şekilde örmeye devam ettim. Aynı gösterdiğim yöntemle fıstık sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane olasıya kadar arttırmaya devam edelim. Şimdi eksiltmeye geçeceğiz. Şöyle dönelim. 2, 4, 6 ve 7 tane oldu. Tekrar buraya yine trabzanlarımızı yapalım. 3 zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar ikili trabzan, 2 zincir, aynı yere tekrar yapıyorum. Şimdi ilmek aldım, tığıma doladım. Zincir çekmeden buraya değil hemen buraya yapıyoruz. Eksiltmeye başlıyoruz. Bu şekilde buradaki zincir boşluğuna değil, buraya değil, hemen yan tarafa yaptık. Bir zincir yapıyorum. Sıradaki yere yapıyorum.
Kapatıyorum. Bir zincir sıradaki yere, bunu da kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Sıradaki yere bir zincir. Evet, bu şekilde tamamladık. Bir zincir yaptım. Şimdi fıstık sayısı 1, 2, 3, 4, 5, bir de buradakiyle 6 oldu. Bir tane her sırada azalmış olacak. Buradaki bir zinciri yapmıyoruz. Ve buradaki boşluğa değil artık trabzanlara devam ediyoruz. Buraya değil, trabzanlara devam ediyoruz. 1 ve 2. Yine 2 zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar 1 ve 2. Evet, bu şekilde modelimizi örmeye devam edeceğiz. Çevirelim. Buradaki yere sabitliyoruz. 3 zincir, ikili trabzan, 2 zincir, tekrar aynı yere 1 ve 2. Zincir çekmeden buraya geçiyoruz. Artık buralara değil, başa ve sona yapmıyoruz. Sadece buradaki zincir aralarına yaparak eksiltmemizi sağlıyoruz. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Bir tane her sırada eksilmiş olacak fıstık sayısı. Sıradaki yere evet, bu şekilde örmeye devam edelim. Buraya da yapıyoruz. Eksiltmelere devam edelim. Sonra devam edeceğiz birlikte. Bir tane kalasıya kadar yapalım. İlmek aldım. Buraya değil, trabzanlara devam ediyoruz. Evet, bu şekilde eksiltmelere de devam edelim. Evet, ben bu şekilde örmeye devam ettim. Eksiltmeye devam ettim. Bir tane fıstık kalasıya kadar ördük. Şimdi devam edelim. Buradan bir tane fıstık kalasıya kadar ördük. Döndük. Artık orta kısmını son sırası 1 2 zincir, aynı yere tekrar Şimdi yine zincir çekmeden buraya da yine böyle geçiş yapıyoruz. Bu şekilde 1 2 2 zincir aynı yere tekrar yaptıktan sonra iki tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincirle artık burada ipimizi kesiyoruz. Diğer renkli kısma geçeceğiz. Bu şekilde tamamlamış olduk. Evet. Şimdi diğer renkli bölüme hemen geçelim. Bu şekilde tamamladıktan sonra hemen buraya renkli ipimi sabitleyeceğim. 1 2 3 zincirle sıkılaştıralım. Buraya bir tane yapıp kapatalım. 1 2 zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar bir tane daha yapıyorum. Kapatıyorum. Şimdi zincir çekmeden hemen buraya ip kopardığımız yere buraya geçiyorum. Trabzanın boşluğuna. Bu şekilde kapatıyorum. 2 zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. İlmek aldım. Yine buradaki trabzan boşluğuna fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Kapatıyorum. 2 zincir aynı yere tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Zincir yapmıyorum. Hemen yandaki trabzan boşluğuna geçiyorum. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. 1 2 zincir yapıyorum araya. Aynı yere tekrar. Zincir çekmiyoruz. Hemen buradaki ilk trabzan boşluğuna kapattım. 2 zincir aynı yere tekrar yapıyoruz. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Zincir yapmıyoruz araya. 2 zincir yaptım fıstığı yaparken aynı yere tekrar yapıyorum. Evet, bu şekilde biraz devam edelim.
Evet, bu şekilde aynı gösterdiğim yöntemle örmeye devam ettik ve diğer uç noktaya kadar geldik. Buraya kadar yaptık, ilmek aldık. Buradaki halkanın boşluğu da yapıyoruz. İlk başladığımız halkanın boşluğuna halka yapmıştık ilk başlarken, oraya da aynı şekilde yapıyorum. 1 2 zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar yapıyorum. 6 zincirle başlamıştık. Halkanın boşluğuna yaptık. Şimdi tekrar zincir yapmadan hemen buraya geçiyorum. Kapattım. 2 zincir, aynı yere tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Evet, bu şekilde devam ediyoruz örmeye. Buraya geçiyorum. Sıradaki yere fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Kapatıyorum. Yine zincir yapmadan hemen buraya geçiyoruz. Kapattım. 2 zincir buraya tekrar yapıyorum. Evet, bu şekilde yapalım. Devam edelim. Sıra sonuna kadar aynı gösterdiğim yöntemle gelelim. Sıra sonunu birlikte yapacağız. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna geldik. Şimdi sıra sonunu birlikte yapacağız. Buraya son trabzanı boşluğunu da yapalım. 2 zincir, aynı yere tekrar yapıyorum. Kapattıktan sonra burada zaten 2 zincir var arada, oraya yapmıyoruz. Hemen buraya böyle sabitliyorum. Buraya da böyle geçiş yapalım. İkili fıstıklara şimdi hep devam edeceğiz ve aynı yöntemle birkaç sıra daha bu şekilde öreceğiz. 2 zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar yapıyorum ve kapatıyorum. Şimdi yine zincir çekmeden devam edeceğim. İkinci sırada da bu şekilde devam edeceğim. Gerek duyulursa üçüncü sırada bir tane zincir yapabilirsiniz araya. Şimdi iki zincir yapıyorum. Tekrar ikili fıstığa devam ediyoruz. İlmek aldım. Hemen buraya tekrar araya zincir yapmadan ikili fıstığa devam ediyorum. Fakat ikili fıstıkların arasında daima iki zincir olacak.
Evet, modelim bu şekilde birkaç sıra tekrarlayacak. Ben de öreceğim. Birkaç sıra öreceğim ve aralara zincir ne kadar yaptığımı da söyleyeceğim. Şimdi ikinci sırada hiç yapmadık. Üçüncü sırada bir tane yapabiliriz. Elimizin durumuna göre örgümüze bakacağız. Bu şekilde örmeye devam edelim modeli. Evet, zincir yapmıyoruz. Zincir yapmadan bu şekilde örmeye devam edeceğim. Sıra sonu yine burası olacak. Buraya zincir yapmadan sabitleyeceğiz. Tekrar buraya da geçiş yapıp tekrar ikili fıstıklara bu şekilde örmeye devam edeceğiz birkaç sıra. Evet, model aynı gösterdiğim yöntemle örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 sıra ördüm. Şimdi ben buralarda hiç zincir yapmadım. 1, 2, 3, 4. sıraya kadar hiç zincir yapmadım araya. Sadece son sırada bir zincir yaptım. Elim geniş ördüğü için ben bu şekilde yaptım. Eğer dilerseniz sizler ikinci sıradan sonra zaten hiç zincir yapmıyoruz ikinci sıraya kadar. Buradan sonra birer zincir yapabilirsiniz. Bir zincir, 2, 3 zincir diye bu şekilde arttırma yapabilirsiniz ya da 2, 2 diye devam da edebilirsiniz. Bu şekilde elinizin ayarına göre kendiniz ayarlamanız gerekiyor modeli. Benim geniş örüyor elim. Bu şekilde düzgün düştü. Tekrar söylüyorum. Son sırada sadece bir zincir yaptım. Diğer sıralarda, geri sıralarda hiç zincir yapmadım araya, geçişlerde. Evet, bu şekilde toplamda 5 sıra örüyoruz. 2, 4, 5 sıra ördük. Şimdi ise farklı bir bölüme geçeceğiz. Bu yüzden hemen buraya yine bir zincir yaptım. Bu şekilde sabitliyorum. Burada ipimizi kesmeyelim, devam edeceğiz. Sökülmesin diye biraz zincir yaptım. Şimdi buradan diğer renk ipimizi sabitleyelim. 3 zincirle sıkılaştırıp buraya hemen bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Hemen yandaki boşluğa, zincir boşluğuna yine aynı şekilde bir tane daha yapıp kapatıyorum. Yine bir zincir araya, aynı yere tekrar yapıyoruz. Bu şekilde kapatıyorum. Evet, buraya ikili fıstığın arasında bir tane yaptık. Yandaki zincir boşluğuna iki tane yapmış olduk. Şimdi bir zincir yapalım ve çevirelim.
Buraya geçiyoruz. Bir zincir, tekrar buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir, hemen buraya geçiyorum. Bunu da kapatıyorum. 2'ye düştü fıstık sayısı. Bir zincir yapıyorum. Tekrar çevirip buraya sabitliyorum. Bir zincir, tekrar bir tane kalasıya kadar bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi ipimizi kesmeden aşağıya ineceğiz ve aynı işlemleri bu şekilde yapacağız. 4 zincir yapalım. Hemen böyle bir aşağı iniyorum. Örümcek de yapabilirsiniz veya ipinizi de kesebilirsiniz. Her seferinde tekrar bu şekilde başlarsınız. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Şimdi buradaki boşluğa iki tane yapacağız. Bir zincir yapıyorum. Tekrar aynı yere bir tane daha yaptım. Bunu da kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Çeviriyorum modeli. Tekrar, evet, tekrar buradaki zincir boşluğuna geçtik. Bir zincir, tekrar buraya bir tane. Bunu da kapatıyorum. Bir zincir, yandaki zincir boşluğuna bir tane, bunu da kapattım. Bir zincir, tekrar çeviriyoruz. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz modelimizi. Tekrar zincir yaparak aşağıya ineceğiz ve böyle tamamlamış olacağız. 4 zincirle bir aşağıya indim. Tekrar 4 zincir yapıyorum. Bir aşağıya daha iniyorum. Buraya da böyle geçiş yapıyorum. Evet, aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Bu şekilde tamamlayacağız ve kenarına başlayacağız. Şimdi kenarını da göstereceğim ben. Evet, kenarı içinde burada ipimizi kesmemiştik. 4 zincir yapalım. Hemen bir üst noktaya sabitleyelim. 4 zincir, tekrar ister araya batın, ister fıstığın üzerinde yer var oraya batın, fark etmez. Yine 4 zincir yaptım. Geldim en üstte fıstığa üzerine sabitledim. Tekrar 4 veya 5 zincir yapın. Burası dönüş olduğu için bu şekilde sabitleme, 4 zincir, yine sabitliyoruz. Evet, bu şekilde aşağıya kadar böyle iniyoruz. Şöyle kenarı da bu şekilde olacak. Bu şekilde tamamlıyoruz. Yine 4 zincir, hemen buraya geçtim. 4 zincir buraya, 4 zincir yapıp hemen bir aşağıya iniyoruz ve bu şekilde devam edecek modelimiz. Evet, modelim bu şekildeydi. Ben tamamlayacağım ve videonun başında bitmiş halini göreceksiniz. Modelim bundan ibaret. Bu şekilde Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi tamamlayacağım ve videonun başında bitmiş halini göreceksiniz. Kanalıma abone olup videolarıma beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.